Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'in eğer akli melekeleri sükut etmemişse, eğer beyni sulanmamışsa, izahı ve ifadesi olmayan, tekrarından yüzümüzün kızarıp haya edeceğim ve bu gündeme bomba gibi düşen aşağılık sözleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin maalesef özetidir. Büyükerşen kahredici bir bühtanın lekesiyle siyasi hayatını noktalamak üzeredir. Keşke temiz mazisiyle, saygın ilim ve siyaset insanı vasfıyla anılsaydı, fakat sonunda ecdadımıza ve tarihimize husumet besleyen karanlık iç yüzünün ortalığı saçılmasıyla bütün her şeyi silip atmıştır. on beş Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Eskişehir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday tanıtım toplantısı sırasında yaptığı konuşmada bu parti nasıl adam olacak diye düşünüp dur- durmuşumdur diyen Büyükerşen esasen haklıdır. Cevap konusunda yardımcı olmak ise görevimizdir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin adam olması diye bir şey asla ve kata mümkün değildir. Hatırlatırım ki Osmanlı tabiri devletin adıdır. Milletin adı ise Türk'tür. Osmanlı İmparatorluğu Türk milletinin medarı iftiharıdır. Osmanlı İmparatorluğu karalamaya, aşağılamaya teşebbüs etmek bir Haçlı kafasıdır. Sırp Sındığı'nın, Kosova'nın, Niğbolu'nun, Varna'nın ve Mohaç'ın acısını unutmayanların Yılmaz Büyükerşen'in şahsında mücessem hale gelmesi biliniz ki utançların en utancı, düşmanı takdis edenlerin en son çırpınışıdır. Türklüğe karşı bin yıldır sinmiş, kin ve nefret saklandığı yerden bugünkü C H P yönetimini görünce yeniden doğrulmuştur. Bu tam bir hesaplaşmadır. Kapanmamış defterlerin, silinmemiş nefretlerin, tükenmemiş düşmanlıkların, unutulmamış yenilgilerin hesabıdır bu. Bu bitmemiş hesabın bugünkü taşeronu demlenmiş C H P'dir. Büyükerşen de sadece maşasıdır. Eskişehirli vatandaşlarım böylesi bir kötü ve köhne zihniyeti hak etmiyor.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin ecdadımıza hakaret eden müflis Cumhuriyet Halk Partisi yönetimiyle devamı diye bir şey de akla ve milli ahlaka kesinlikle aykırıdır. Osmanlı İmparatorluğu Türktür, Türkiye'dir, Türk milletidir. Büyükerşen'in aklında ne varsa o da diline yansımıştır. Yazıklar olsun diyorum. Haydi tarihten feyiz almadın diyelim. Peki yaşından başından da mı utanmadın? Tekfur zihniyetine, Bizans varislerine, Haçlı yanaşmalarına verilecek cevabın tarihi otuz bir Mart iki bin yirmi dört.